Korkuyor musun?
Neyden?
Dişçiden.
Diş doktorundan.
Diş doktorundan. Diş hekiminden.
Diş hekiminden. Korkuyorum.
Neden?
20'lik dişim çekilecek. Canlı canlı kesecekler beni. Korkmuyorum ya. Bir an önce alsınlar da kurtulayım. Azıcık tırsıyorum. O kadarcık yani, şu kadarcık falan böyle.
O bilmiyorum, ben de korkuyorum.
Geleceksin ama değil mi sen benimle? <laughs>
Ya benimkini de keserse?
Sen daha önce dişinle ilgili yaptırmışsın, korkmazsın.
Evet, ben diş hekimlerinden korkmuyorum. Diş hekimleri benden korksun.
Diş hekimlerine selam olsun. <laughs>
Buradan özellikle bir tane diş hekimine çok selam söylüyorum.
Evet.
Benden korksun.
O kendini bilir. Seni seviyoruz. Hadi beklemenin şey yok. Gidelim bir an önce.
Korkunun ecele faydası yok diyorsun.
Aynen. Nasıl olsa olacak. Maskem nasıl?
Çok güzel.
Patili.
Patili masken.
Hadi gidelim.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Heyecanla bekliyorum. Hey.
Korkuyor musun?
Birazcık.
Korkunun ecele faydası yok. Daha önce de söylemiştim.
Yok. Evet, bir an önce başlayalım bitsin. Biraz tırsıyorum minicik.
Tekrar edemeye başladı sen korkudan.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bugün rahatsın. Konuşamayacağım muhtemelen.
Evet. Erkeklerin en çok sevdiği şey.
Evet.
Merhaba, biz eve geldik. Biraz olaylı bir diş çekimi oldu. Dişim çekileli yaklaşık bir 4-5 saat oldu ama biz dışarıdaydık. Şimdi size salonun halini göstereyim, daha sonra anlatacağım. Balıklarımızın suyu dökülmüş. Şu kaloriferin üzerindeki çiçek o şekilde değildi. Ters dönmüş. Buradaki meleklerim de yıkılmış. Şuradaki. Bunlar böyle değildi. Şu şekildeydi hepsi. Neyse ki bu kadarla kalmış. Tam dişim çekilirken, daha doğrusu dişim çekildi, deprem olmaya başladı. Ama öyle böyle bir deprem değil. Çok feci bir şekilde sallanmaya başladık. Ne olduğunu önce anlamadım. Doktor diziyle çarptı oturduğum yere sandım ama sonrasında çığlıklar gelmeye başladı. Bir baktık deprem oluyor. Tabii ne yapalım falan derken böyle ben böyle eğilecek, başımı koruyabilecek bir yer aradım. Gökhan da orada hemen hep beraber aşağıya indik. O anda deprem oluyordu. Aslında geçti sandık ama geçmemiş. Sonra dışarı çıkarken tam diş doktorunun oradan dışarısı duman altıydı. Her yer dumandı. Ben herhalde bir yerler yıkıldı dedim. Çünkü hiç böyle bir deprem yaşamamıştım daha önce. Ambulans sesleri vardı her yerde. Çığlıklar ve ağlama sesleri vardı. Neyse ki hiçbir şey olmadan atlattık ama çok feci bir şekilde korktuk. Benim de tam o anda dişim çekildi, dikiş atılıyordu. Normalde 2 dikiş atılacaktı, tek dikişte kaldım. Şu an biraz kanıyor ve çok ağrım var. Hafif de şişmeye başladı, belli olmuyordur ama şuradan. Yıkılan yerler de varmış sanırım, duyduk. İnşallah kimsenin canı acımadan bir şekilde son bulur. Şu anda da ambulans geçiyor. O kadar çok ses geliyor ki dışarıdan ambulans, hatta uçak da duydum ben bir ara. Uçak da geçiyordu. Ya da helikopter de olabilir, tam bilmiyorum.